O kadar mı? Sesin bayağı heyecan var.
Ben hani o grubu çok seviyorum. Ben onlarla aslında onlarla derken hani Fatma Hanım, Türkan Hanım, Filiz
Filiz Hanım.
Filiz Hanım, Hülya Hanım.
Hanım, Hülya Hanım bundan 3-5 sene önce Altın Kızlar yapmışlardı. Ben orada konuk oyuncu oynadım.
Ya evet. Müthiş şans.
Tabii ben oynadım.
Filiz Hanım yoktu.
Filiz Hanım yoktu.
Nevra Serezli vardı değil mi?
Nevra Hanım vardı.
Nevra Hanım vardı. Filiz Hanım rahatsızlığından dolayı.
Ama sonuçta üçüyle de aynı işin içinde ben oldum ve Türkan Hanım'laydı benim bütün sahnelerim.
Üçüyle müthiş bir duygu. Tabii. Tabii.
Mesela çok önemlidir benim için o da.
Ay, çok kıymetli.
Ya iyi ki onlarla büyümüşüz.
Hülya Hanım'la olmadı.
Tabii.
Kesinlikle.
Kesinlikle doğru.
Vallahi ne güzel olmuş yani.
Ay çok kıymetliler.
Müthiş bir şey.
Çok.
Şimdi Ferdi abiye buradan selamlarımızı söyledik. İki tane albüm var. Teki Tanju Okan eski parça.
Tanju bir önceki albüm. Bunlar şey Beyazıt ya. İşte yıllardır böyle şarkılar söylüyorum biliyorsun. Albümler yapıyorum falan. Çok istediğim şeyi bir türlü yakalayamadım.
Evet.
Albüm anlamında. Yıllar önce de Tanju abiyle tanıştıktan sonra böyle bir fikir bende oluştu. Fakat bunu yaptıracak bir yapımcı, prodüktör bulamadım bir türlü. Sonra dedim ki ya ben kendim yapayım bari dedim. Önce Tanju Okan şarkıları, repertuar Tanju Okan şarkıları çıktı. Sonra da o çıktığı gün çok iyi hatırlıyorum. Dedim ki bu iyi olacak. Hissettim. Ya bazen hissedersin ya, o iç sesin sana söyler.
Evet.
Hakikaten iyi olunca eyvah dedim, şimdi ne yapacağım? Yani bir şey daha bulmam lazım. O anda da Ferdi Özbeğen aklıma geldi. Şu anda bir şey daha yapmam <laughs> lazım.
<laughs> Var ama daha çok yapabilirsin yani bir süre.
Var var. Yani hazır. Üçüncü de hazır aslında. O da şeyde.
Bu ne kadar oldu bu çıkalı?
O 9 aya yani bir seneye yaklaşıyor.
Evet.
Bir seneye yaklaşıyor.
Bir sene. Sen ne kadar oldu programa çıkmayalı?
Bir sonraki kim?
Dur yani en son Hande Nüket gelmişti ki 8 sene falan olmuştur. 7-8 sene o kadar bir şey olmuştur.
8 sene, evet. Evet, hoş geldin diyelim tek.
Abi ya bir şey söyleyeceğim. Bu şey hani var ya bazen başkalarını da görüyorum işte ya beyaz çağırmadığında gitmediğinde falan. Şimdi ben de bir şey yapıyorsam sen de çağırırdın elbet. Bak yapmışım ki çağırdın.
Evet, tabii.
<laughs> Güzel.
Evet, gerçekten de ama doğru söylüyorsun, evet.
Yani anladın mı? Hani bunu çok şey yapmamak lazım. Bundan öncekiler de benim işlerim. Lakin çok belki karşılığını bulamadı. Bütün hatası da sorumluluğu da bana aittir. Hiçbir zaman ne onun yapımcısına bir şey söylerim ne şarkıları yapana falan. Orada da bütün hata benimdir eğer olmadıysa. O da güzel bir şey olsaydı zaten sen de beni çağırırdın.
Ama sana bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey de olmuş yani.
Oldu ben törpülendim ben.
Sana bir şey olmuş. Yani törpülenmişsin.
Törpülendim.
Ben senin röportajlarından da biraz okudum ama yani bunu ben de kendi fikrim daha serttin, daha
Hı.
Dediğim
hırslıydın.
Evet.
dedikti.
Nasıl? Daha dediğim dedikti.
Daha dediğim dedik.
Dediğim dedikler.
Ne oldu? Bir şey mi oldu da ne oldu? Yaş mı yani? Hepimizin de geliyor özgür.
Yaşla da alakalı şey alakası. Aslında şöyle bir şey abi Beyazıt. Böyle hepimiz.
Hepimiz öyleydik galiba.
Evet, hepimiz öyleyiz.
Hepimiz öyleydik.
Yani o dönem bir ayakta kalma var. Böyle cehalet dönemi, saldırıyorsun, sert oluyorsun falan.
Evet.
Bir de seni çok yönlendiriyorlar. Aman böyle yap, aman şöyle yap.
Aptal gibi oluyorsun. Bir oradan vuruyorlar, bir buradan falan. O işte bir dönem.
Şimdi hataları düşünme yaşları.
Aynen öyle. Aynen öyle. Eskiden ağlamazdım, ben şimdi ağlıyorum.
Akıllanıyorsun ve kendi kafanı kullanmaya başlıyorsun.
Aynen.
Bence biraz da onunla ilgili. Bir zaman sonra kendi kafanı kullanmaya başlıyorsun.
Ne? Tabii.
Hani
Çünkü kafa kullanılacak raddeye yavaş yavaş oturuyor yani.
Tabii. Tabii.
hem
<laughs>
Demleniyor yani.
öyle hem de yok küçükken ya bilmezsem ya yanlış yaparsam, şimdi oradan biri geliyor bunu söylüyor.
Tabii tabii.
Aa, o biliyordur diyorsun.
Evet.
Bu geliyor bir süre sonunda ortada sen olmayan, dalgalanan ve sürüklenen bir şey oluyorsun.
Ben de galiba tam tersi. Ben hep burnumun dikine gittim. Şimdi başkalarının söylediğiyle <laughs> daha çok ilgileniyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Sen burnunun dikine gittin. Nasıl gittiysen dizde de gittin. Öyle bir hal aldı ki senin de bu başka bir dönemin diziye de sanki yansıttı. Dizdeki Haluk da değişti yani.
Ben değişmedim. Kadın boşanmak istedi benimle.
Ve o yüzden de evet haklısın. İlla ki bir adam bir kadına gitmeliydi adam.
Ben bir şey yapmadım.
Hadi oradan.
<laughs>
Nasıl yapmadın ya? Belki
Ben yapmadım
Teşekkür
tamam
yani.
ederim.
bu bizim yani dizide gördüğümüz belki Güven başka bir şeyler de yazmıştır diye söylüyorum.
Ben hiçbir şey yapmadım. Yani Haluk böyle o kadar habersiz ki olaylardan böyle tam o halde.
Şöyle bir şey,
O kadar.
set ikiye bölünmüş durumda. Bir grup diyor ki Haluk gayet tutkuya yürüyor. Bir grup diyor ki alakası yok.
Evet.
Ama
Evet.
Yok, yürümüyor.
setin içinde kapışıyoruz.
Sence?
Yürüyor canım. <laughs> Büyük yürüyor.
Ya, seyrediyor musunuz? Haluk yürüyor mu?
Yürüyor mu yürümüyor mu?
Bak yok, yürümüyor.
<laughs>
Bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Yok, hayır ağırlıklı ama.
Erkekler yürümüyor dedi.
Yürümüyor diyenlerin hepsi erkek.
<laughs>
Bak. <laughs> Gördün mü?
Bir dakika, yürümüyor diyenlerin sesini alalım.
Ne yapıyor?
Yürümüyor diyenler. Evet.
Erkekler.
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 Bu kelime de ne acayip katıldı değil mi hayatımıza? Yürüyor mu, yürümüyor mu?
Evet ama öyle yani. Bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah.
Başka şeyler söylersem olmaz.
Annem falan anlamıyor. Annem şimdi evde diyordur ki ne diyor bunlar? Yürüyor mu, yürümüyor mu?
<laughs> Tabii.
Ama başka şey söylersek bip olur.
Evet.
Bu iyi.
Başka bu iyidir.
Ha,
Bence de iyidir.
Benim annem seyredemiyor. Yani bana bağırıyor. Bir gün beraber seyrediyorduk. Yeter ama falan, kapat televizyonu falan demeye başladı. Olmaz ama falan diyor. Peki ne oluyor haftaya diye soruyor. Anne bilmiyorum diyorum. Ölümü gör söyle. <laughs> Anne bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun? Başrolünü oynuyorsun. Nasıl bilmiyorsun? Anne yazılmadı daha, yazılıyor. Yeter yok artık falan diyor.
Abi oğlu gibi değil ki oradaki adam başka bir şey oluyor yani.
<laughs> Tabii.
Sen izliyor musun aşkım diziyi?
Annem çok sinirleniyor.
Ya kaç? 15-16 sene.
Ya pardon, seni unuttuk arada ya.
Yok yok
16 sene.
Pardon.
yok, ben buradan malzeme topluyorum. <laughs>
Pardon.
Diziyi izliyorsan ben sana bir soru sorayım. Sonra sen istediğiniz Haluk mu şanslı bir erkek, Pınar mı şanslı bir kadın?
Meltem.
Meltem, özür dilerim. Dilinin de ucundaymış.
Meltem.
Maşallah Meltem diye, evet.
16 sene dile kolay yahu.
Tamam doğru, pardon özür dileriz.
Meltem daha şanslı.
Meltem daha şanslı.
Evet.
Neden abi?
Çünkü yıllarca sadece Meltem dedi. Meltem'e baktı. Çocuklarına babalık yaptı.
Evet evet.
Çok iyi bir komşu.
Dışından sert, içinden yumuşak bir adam. Vicdanını çok göstermiyor. Gayet esnek. Bir de edepli ve ahlaklı bir adam. Türkiye için çok
Çok.
Sonra ne oldu da şaşırdı?
önemli bu gerçekten. Sonra ne şaşırdı?
Aslında şaşırmıyor, bakma.
Çok yoruldu evlilik.
Ahlakından vazgeçmiyor aslında.
Ondan vazgeçmiyor da evlilik yoruldu.
Ben seyredemedim bu sezonu.
Bazı yıllarda evlilik yorulur böyle. Biraz heyecan olur.
Bir de Meltem kaşınıyor zaten aslında. Hani öyle bakarsan.
Meltem kaşıdıkça
Ha ben
Durup dururken
o daha çok
kaçırdım bu son bölümleri.
boşanmaya kalkıyor adamdan.
tutkulanıyor bu sefer. İşte Meltem çok konuşmaya başladı.
Çocuklar siz çıkabilirsiniz. Biz halledeceğiz meseleyi, sonra size haber vereceğiz sonra. Söyle söyle, merak ettim, güzel.
Meltem çok konuşmaya başladı.
Meltem hep konuşuyordu yahu.
Biraz daha farklı kanallara girmeye başladı.
Parkta çıplak ayak yürüyelim.
Evet, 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 evet.
Paris'te kahvaltı edelim.
<laughs> Evet bir dakika. Öyle şeyler var. Bir parkta çıplak ayak yürüyelim mi?
Evet.
Bir daha bir romantik falan,
Evet.
Tabii tabii.
daha başka bir ayaklar.
Evet, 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 evet.
Senin de buna itirazların.
Kadın denemeye doymadı yani.
Evet.
Ben sıkıldım, Meltem sıkılmadı.
Biz o denemelerinden bir VTR yaptık. Arkadaşın da terslemelerinden bir VTR
Ah, çok iyi.
Eyvahlar olsun.
yaptık. Haluk'un terslemeleri, Meltem'in denemeleri. Buyurun.
Buyurun. 25 senedir vazgeçmedin şu huyundan. Zaten başımıza ne geldiyse de bu itiraz yüzünden geldi.
Ben saçma sapan şeylere itiraz ediyorum. Yoksa öyle her şeye itiraz ettiğim falan yok.
Seninle beraber Norveç'e gidip kuzey ışıklarını izlemek istiyorum.
Kura kura böyle bir hayal mi kurdun?
Afrika'yı, Asya'yı görmedik.
Hayır ben anlamadım. Sen Afrika'ya gidip aslan mı vurmak istiyorsun?
İçinde yağmur kelimesi geçen bir şarkı söylesene.
Ya Meltem saçma sapan konuşma. Gece gece şakıyacak mıyım şimdi?
Gel gidelim sahilde azıcık yürüyüş yapalım.
Ya işin mi yok?
Hadi biz de sarılalım mı?
Bak.
Ya bisiklet kiralayıp bisiklete binebiliriz.
Ana.
Beraber dışarı çıkalım, el ele tutuşalım, yağmur altında romantik bir yürüyüş yapalım.
Meltem sen kafayı mı yedin?
3 boyutlu bir film varmış, ona gideriz.
Böyle kocaman gözlükleri takıyorsun abuk sabuk.
Beraber öğle yemeği yiyelim mi?
Çok işim var. Bungee jumping. Ay ne saçma.
Beyoğlu'na gidiyoruz.
Çok saçma.
Sultanahmet'te buluşalım.
Daha da saçma.
Yatağını topladın mı? Sen niye böylesin? Haluk bak şu telefona.
Şaka mı bu?
Gideceksin.
Gitmeyeceğim.
Gideceksin.
Gitmeyeceğim.
Haluk sen ne yaptın?
Ne yapmışım?
Değil mi Haluk? Değil mi Haluk? Hadi Haluk otur. Haluk. Haluk. Otur dedim. Haluk. Haluk. Otur. Haluk.
Ben geldim.
Haluk atma şunu.
Ben ne yaptım? Ne istiyorsan peki dedim.
Ya bir ülkenin bir dönemine gerçekten de, değil mi? Yine acayip bir dizi.
Birkaç dönemine.
Birkaç dönemine ya gerçekten de. Tutmasının sebebi nedir abi?
Bir bilsek
Yani çünkü ben Birol Güven'le bugün senin röportajın var, şey var, senin programına konuk olmuştu.
Evet, yayında beraber.
Dedi ki yani dizi başlarken tutup tutmayacağını o kadar cahildik ki yaptığımız işte dedi. Ne olacağını bilmiyorduk dedi. Hatta dedi komedi dizisi yapmak istedik ve içine komedyen koymadık dedi. Yani komedyen olmayan iki insanla dedi biz bu diziyi tutturduk dedi.
Ama bence hakikaten işin en büyülü kısımlarından biri o. Biz hiç komikçilik yapmıyoruz.
Evet.
Biz sadece dümdüz o hayatı, bize verilen hayatı yaşıyoruz ama başımıza gelenler ya da işte birbirimize gösterdiğimiz tepkiler komik.
Bu en
bu benim
Yoksa ağzımızı burnumuzu
uzun soluklu dizi bu mu
komik halim.
oynattığımızı görmezsin.
Türk televizyonlarında?
En uzun soluklu değil, tekrarlarıyla birlikte en uzun süren dizi bu.
Hmm.
Yani her bir tekrarımız bizim yaklaşık 150 kere gösterildi.
Evet.
En az.
Evet. Ve 6 kere başlayıp bitmiş.
En az.
6 kere başlayıp bitmiş yani dizi öyle.
Evet galiba.
Yoksa en uzun soluklu tabii ki Beyaz Show. Onu da söylemeden demeyeceğim. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beyaz Show devam ediyor. Harika bir hanımefendiyi alkışlarla buraya alıyorum. Müthiş bir sanatçıyı alkışlarla buraya alıyorum. Alkışlarla Hülya Koçyiğit geliyor efendim.
Sağ olun. <laughs> Sağ olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.